Gece yapılınca daha fazla keyif veren birşey.
Ne olsun? <laughs> Abi sor, seni sordun soru mu ya? <laughs> Ay, ne söyleyeyim ki şimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum abi.
Ne var misal?
Oturmak var, <laughs> çekirdek çıtlamak var, uyumak var mesela.
Hangisi daha fazla keyif veriyor?
Uyumak, ben çok seviyorum uyumayı. Yani gece gündüz uyarım ben. Sokakta bile uyuyan bir insanım ben.
Ciddi misin?
Evet, çok ciddiyim.
Uyu bakalım.
<laughs>
Uyumaz mısın şimdi uyu desem?
Yok, şimdi uyumam. Şimdi ayaktayım. Ben nasıl uyuyayım?
Anlamadım. <laughs>
Mesela gece ne yapınca keyif alıyorsun?
Aha, gece. Aa, çünkü ben yabancıyım. Bence geceler Türkiye'de biraz zor. Yani bana için yok ama sizin milletine bence biraz zor. Çünkü arkadaşım var Türkler burada. Onlar diyor ki biz hep çalışıyoruz. Mesela ondan sonra gezme falan çok az gidiyoruz. Siz bizden çok daha İstanbul'a gezmedin falan. Ama bizde böyle değil. Bizde hayat zor. Yani onlar böyle bana dedin. Ben bu kadar biliyorum.
Sen gezmiyorsun.
Biz geziyoruz çünkü biz zaten ziyarete geldik yani. <laughs>
Abi uyumak veya kokoreç. İkisinden biri.
Hangisi daha iyi?
Kokoreç daha iyi abi. Her zaman kokoreç. Her gece.
Niye?
Baba devam ki. Baba eziyoruz ki.
Yiyoruz ki.
Yiyoruz ki. Manzara ki.
Kitap okumak.
Nasıl bir keyif veriyor?
Yani zihni açıyor. Ne bileyim, bilgi gece sakin oluyor. Gün içinde okuduğun şeyden anlamazsın ama gece düşündüğün, okuduğun veyahut da sohbet ettiğin ne olursa olsun her şeyin gecesi güzel bence. Çünkü gece olunca insanın hem kafası hem ruhu hem bedeni dinlenmiş oluyor. O zaman yapılan aktivite daha çok iş görür diyorum bence.
Keyif veren bir şey, bunu unuttuk. O olmadı.
Niye olmadı abi?
Onu tam...
Ne var abim?
Hala uyku var, ne var?
Ne bileyim abi, ne korktun?
Onu tam bilmiyoruz vallahi.
Gece yapılınca film izlemek daha keyif veriyor bana. Netflix dizilerini seviyorum. İzliyorum onları.
İzleyip uyuyorsun.
Evet.
Uyuyakaldın oluyor mu?
Oluyor.
Şarjın ne oluyor?
<laughs> Bitmiş oluyor.
Bitiyor mu gerçekten?
<laughs> Bitiyor.
Öyle kalıyor.
Evet.
Benim hiç başıma gelmedi.
Çok oldu. Genelde zaten prize yaşalı. <laughs> Prize dayalı, evet.
Sabah kalktığında bakıyorsun 4 sezon bitmiş.
<laughs> Bir ara olmuştu o, evet.
Valla balkonda kahve içmek, nargile içmek tabii.
Geceleyin kahveyle nargile mi içiyorsun?
Evet.
Nasıl?
Arkadaşla gece yapıyoruz. Balkonda, bahçede bazen yapıyoruz. Keyfimizi alıyoruz.
Öyle de uyuyorum diyorum.
Evet.
Nasıl bir keyif veriyor nargile?
Vallahi iyi geliyor.
Arkadaşlar sohbet falan. Tam nargile işi.
Abi gece yapılınca daha fazla keyif ver. Gezmek abi. Gezince gece daha keyif verir.
Neden?
Abi bence gece sabaha göre daha iyi bence abi. Çünkü sabah çok sıcak oluyor böyle ne bileyim. Akşam daha iyi olur bence.
Gece korkmuyor musun?
Yok abi.
Bir şey yapmazlar mı?
Yok, yok abi yapmazlar.
Film izlemek galiba. Gece ya da arkadaşlarla gezmek falan. Aynen.
Hangisi?
Sohbet etmek arkadaşlarla takılmak.
Sohbet mi yoksa film izlemek mi?
Film izlemek.
Daha mı keyif veriyor?
Evet.
Gece yapılınca daha çok keyif veren bir şey. Uyumak.
Uyumak.
Evet.
Keyif alıyor musun?
Keyif alıyorum.
Niye gündüz uyuyamıyor musun normalde?
Gündüz yatamıyorum.
Uyumak abi ya. Hep uyumak.
Neden?
Hep uyumak.
Hep uyumak.
Ülkede yani yapabileceğim başka ne var ki?
Bilmiyorum, sana soruyorum.
Yok abi, hiç yapılabilecek bir şey yok yani. Uyuyacaksın. Ya para harcayacaksın ya uyuyacaksın. Başka da yapabilecek bir şey yok.
Keyif alıyor mu?
Yoksa uyuyacaksın. Yok. Para harcamaktan da keyif alamıyorum. Ne? Gir bakalım da kaç para abi.
Uyumaktan?
Uyumak daha güzel abi.
Sen abim?
Aynı abi, benim de gibi fikir. Uyumak.
Neden?
Yani dinleniyorsun abi. Ne yapacağım başka?
Keyif alıyorum diyorum.
Yani. Ama uyuyamıyoruz işte.
Niye uyuyamıyorsun?
<laughs> Düşünmekten.
Film izlemek ve yemek yemek. Çok Evet.
keyif veriyor mu? Nasıl bir keyif var?
Yani bilmiyorum <laughs> ama çok keyifli.
Hangi filmleri izliyorsun peki?
Abi değişiyor ya. Netflix'e giriyorum. Karşıma ilk çıkanı izliyorum ben.